Çünkü onun davası maddenin değil maneviyatın, batılın değil hakkın galip geleceği bir davaydı. Onun uğrunda can vermek onun için bir nimetti. Bir canı vardı, o da zaten Allah'ındı. Kim ne derse desin veya ne yaparsa yapsın, Allah nurunu tamamlayacaktır. Ya bizle ya da bizsiz. Onun nurunu tamamlamak için bize ihtiyacı yok. Ama bizim kurtulmamız için bu nur tamamlanırken bunun bir parçası olmaya ihtiyacımız var.